Merhabalar. Yeni bir restorasyon alanımızın devamı. Bu şekilde şap atma işlemi. Ümit, merhaba der misin? Ümit bizim şap ustamız. Bu şekilde hezenler, hasırlar, naylon ve üstüne şap işlemi. Otelimiz bu şekilde adım adım devam edip gidiyor. İşte odamızın V C'si hazırlanıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada başka bir odamız. Bu şekilde güzel balkonlu manzaralı bir odamız. Burada da bizim iki tane arkadaşımız telefona dalmışlar. Bu şekilde.